Modelleme teknikleri dersi için hazırlamış olduğum piston ve sensör montajı bulunmakta burada. Bugünkü yapacağımız işlem sensörler ile pistonların hareketini sağlamak. Yani sensörlere vereceğimiz mesafe sayesinde piston sensöre ulaştığı zaman istediğimiz görevi, istediğimiz hareketi bu pistonlara aktarmak olacak, iletmek olacak. Öncelikle yapılması gereken üst menüde SolidWorks Motion, SolidWorks eklentilerinden SolidWorks Motion'ın tıklı olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun tıklı olması gerekiyor. Ardından tekrar montaja geliyoruz ve Rebuild diyoruz. Bu bize ilerleyen aşamalarda önümüze sorun çıkmasını engelliyor. Ondan sonra aşağı menüde bulunan hareket etüdü yani Motion Study kısmına tıklıyoruz ve bunu yukarı alıyoruz. Burada animasyon yerine hareket analizini seçiyoruz. Bu hareket analizini seçebilmemizdeki en büyük etken az önce üst kısımda bulunan SolidWorks Motion kutucuğunun tıklı olması. O tıklı değilse buradan biz hareket analizini seçemiyoruz. Ardından yapılacak olan işlem ise bizim belirlediğimiz sistem saniyesini, yani bu izleme çizelgesini ben 20 saniye olarak kendi sistemimi planladım. O yüzden izleme çizelgesini ve süresini 20 saniye olarak ayarlıyoruz. Ondan sonra aşağıda bulunan bu hareket analizi, hareket etüdü menüsünün sağ üst kısmında bulunan tabloya tıklıyoruz. Bu tabloda bizim karşımıza gelen sensörler ve bu sensörlerin görevleri, işlevleri olacak. Bu sensör ekleyebilmek için, görev ekleyebilmek için daha doğrusu burada artı var. Artıya tıklıyoruz. Ondan sonra tetikleyici kısımdan zaman yerine buraya gelip sensörler deyip sensör ekle diyeceğiz. Ardından OK'ye basıyoruz. Aynı işlemi buradaki sensör kısmından da yapabiliyoruz. Buradan da sensör ekleyebiliyoruz. Sensör tipini biz buradan mesafeyi seçeceğiz.
Sensör tipini mesafeyi seçiyoruz. Ve ardından biraz büyütelim. Bizim karşımıza burada kutucuklar çıkıyor. Buradaki kutucukların anlamı görmüş olduğunuz gibi burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sensörümüz olacak. Bu ilk kutucuk bizim sensörümüzün konumunu, yani bu sensörün ilk başlangıcının nerede olduğu, ilk baştaki konumunun nereden algılama yapacağının olacağını soruyor. O yüzden biz buna burayı seçiyoruz. Yani sensörümüz burada olacak. Aşağıdaki kısımda sensörlerimiz. Sensör tipini mesafe yaptık. Ardından üçüncü kutucuk ise bizim bu sensörümüzün göreceği nesnenin ne olacağını bize soruyor. Üçüncü kutucuğa da biz pistonumuzu göreceği için pistonumuzu seçiyoruz. Buradaki L mesafesi, L uzunluğu sensörün başlangıcından hangi konuma kadar, ne kadar uzaklığa kadar sensörün göreceği. Yani buradaki uzunluk 100 mm. 100 mm uzunluğunda bir çizgi olduğunu hayali olarak varsayıyor ve bu 100 mm'lik çizgiye pistonumuz geldiği anda sensörümüz bize uyarı veriyor. Ardından L boyunu da istediğimiz mesafeye göre ayarlayıp onay veriyoruz. Aynı şekilde yine sensör diyoruz. Bu sefer ikinci, üçüncü tekrar add sensör, sensör ekleme kısmına geldik. Tekrar buradan bizim mesafe ayarlayıcımıza geldik. Aynı şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sensörlerimiz için biz bu ayarlamaları yapıyoruz. Tekrar ilk olarak ilk kutucukta nereden sensörün başlayacağı ve üçüncü kutucukta hangi nesneyi göreceğini seçiyoruz. Tekrar boyunu ayarlayıp onay veriyoruz. Aynı işlemleri üçüncü, dördüncü ve beşinci sensörler için yapıyoruz. Şimdi sırada ise bizim pistonlarımıza motor ekleme, hareket ekleme kısmına geliyor. Bunun için tekrar hareket etüdünden büyütelim. Üst kısımda bulunan motor ekleme, motorlar seçeneği var. Motorlar seçeneğini seçiyoruz. Motor ekleme kısmına geliyoruz. Biz burada ileri geri hareket yapacağımız için lineer motor seçeneğini seçiyoruz. Motor tipini lineer olarak seçiyoruz. Ardından burada ilk kutucukta pistonun yüzeyini, yani piston yüzeyi seçiliyor. Onun ardından Hareket olarak nasıl bir hareket istediğimizi söylüyor bize. Biz buradan servo motoru seçtikten sonra biz burada yer değiştirme olarak seçiyoruz motorumuzu. Ardından onay veriyoruz. Aynı işlemi ikinci piston için de yapıyoruz. Tekrar motor ekleme, lineer motor. Buradan hareket edecek pistonun yüzeyi aynı zamanda kendisi seçimi yapıyor zaten. Bu pistonun hareket edeceğini anlıyor. Motorun tipini servo motor olarak ve yapacağı hareketi de yer değiştirme olarak seçip onaylıyoruz. Pistonlarımıza motor da atamış olduk şu anda. Pistonlarımıza motorları atadıktan sonra artık görevler atamaya başlayabiliriz. İlk görevimiz buradan tetikleyici görev olarak sensörlerden dördüncü sensörümüzü seçiyoruz. OK diyoruz. Unsurlardan motor. Buradan birinci motorumuzu seçiyoruz. Ve eylemine yer değiştirme olarak belirliyoruz. Değiştireceği mesafe 100 mm ve bu 100 mm'yi 2,5 saniyede alsın diyoruz. Şu an ilk sensörümüz pistonumuzu gördüğü zaman ileri hareket edecek. Ne kadar hareket edecek? İkinci sensöre kadar. 100 mm. Ardından tekrar bir görev açıyoruz. İkinci görevimizi açıyoruz. İkinci görevimiz de yine tetikleyici görev. Yine sensörümüzü seçiyoruz. Buradaki sensörümüz ikinci sensör. Tamam diyoruz. Unsurlardan motor kısmından ikinci motorumuzu seçip tamam diyoruz. Eylemini yer değiştirme olarak belirliyoruz ve 200 milimetreyi 5 saniyede kat etsin istiyoruz. Şu an ne oldu? Birinci sensörümüz bunu zaten hala hazırda görüyordu. İlk pistonumuz 100 mm ileri gitti. İkinci sensörü gördü. İkinci sensör pistonumuzu gördü. İkinci sensör pistonumuzu görünce ikinci motor, yani ikinci piston hareket etmeye başladı. Nereye geldi? Buraya geldi. Son konumuna gelmiş oldu. Ardından tekrar görev ekliyoruz. Yine tetikleyici olarak sensörlerden 5. sensörümüzü seçiyoruz.
Unsurlardan motor kısmından birinci motorumuzu seçiyoruz. Aksiyonuna yer değiştirme diyoruz ve 100 milimetreyi 2,5 saniyede gitsin istiyoruz. Tekrar bir görev ekleyeceğiz. Yine buradan sensör seçiminden üçüncü sensörümüzü seçiyoruz. Tamam diyoruz. Unsurlardan motor kısmından tanıştık. Tekrar dördüncü görevimize geliyoruz. Dördüncü görevimize tekrar tetikleyici olarak sensörümüzü seçip buradan üçüncü sensörümüzü seçiyoruz. Tamam diyoruz. Unsurlar kısmından motorlardan ikinci motorumuzu seçip tamam diyoruz. Eylemine yine yer değiştirme olarak belirliyoruz ve eksi 200 milimetre hareket etsin diyoruz ve bunu 5 saniyede yapsın diyoruz. Tekrar bir görev eklememiz gerekiyor. Bir saniye, bu görevimiz 4 olsun. Burada görev 5 olsun. Görev 5 yine tetikleyici olarak seçilen, bu sefer burada artık eylemimiz son olduğu için ne oldu? Birinci ilk görevimizden itibaren söylüyorum. Pistonumuz hareket etti. İkinci sensör pistonumuzu gördüğü zaman ikinci piston son konumuna geliyor. İkinci piston son konumuna gelip beşinci sensör pistonu gördüğü anda birinci pistonumuz orta konumundan son konumuna ulaşabileceği son konuma geliyor. Ardından bu işlem devam etsin istiyoruz biz. Bu döngüye dönsün istiyoruz. O yüzden 5. görevimiz tetikleyici olarak bu sefer sensör değil de görev seçmemiz olacak. Görevler ise buradan 4. görevimizi seçiyoruz. OK diyoruz. Yine unsurlar kısmına geliyoruz. Motorlardan birinci motorumuz yer değiştirme yapsın istiyoruz yine. Ne kadar yer değiştirme yapacak? Eksi 200 milimetre yer değiştirme yapacak. Çünkü son konumuna gelmiş oldu artık burada. Ve bunu 5 saniyede yapsın istiyoruz. Ardından bu işlemlerin detayını görebilmek için, daha doğrusu bir sorun var mı yok mu, yanlış bir şey yapmış mıyız görebilmek için burada calculate hesaplama kısmı var. Hesaplamasını yaptırıyoruz bilgisayarımıza. Gördüğünüz gibi birinci sensör pistonu gördüğü zaman ilk piston hareket etti.
Ne kadar hareket ediyor? İkinci sensör gördüğü zaman. İkinci sensörü görene kadar 100 mm yani. İkinci sensör pistonumuzu gördüğü zaman uyarı veriyor bize ve bu uyarı şu anlama geliyor. İkinci motor hareket etsin. Ne kadar hareket etsin? Biz burada 200 mm demiştik. Son konumuna kadar demiştik. 200 mm hareket ediyor. Ardından 5. sensörümüz pistonu gördüğü zaman diyor ki birinci motor son konumuna kadar hareket etsin. Yani bu da ne kadar oluyordu? 100 mm gelmişti. Bir 100 mm daha gelmesi oluyor. Üçüncü sensör pistonu gördüğü zaman uyarı veriyor. Diyor ki ikinci piston ne yapsın? İlk konumuna dönsün. Ne kadar dönsün? Eksi 200 mm hareket etsin. Kaç saniyede yapsın bunu? 5 saniyede yapsın istiyoruz. Artık bu bir döngüye ulaşsın istediğimiz için son olarak biz burada dördüncü görevi tekrarla diyoruz. Ve bu dördüncü görevimiz neydi? Birinci piston ilk başlangıç konumuna gelsindi. Hesaplamasını yapıyor şu an. Hesaplamayı yaptı. Şu an her şey istediğimiz gibi. Birinci piston ortaya geliyor. Ortaya geldiği zaman ikinci piston son konumuna geliyor. İkinci piston son konumuna geldiği zaman ortadaki ilk pistonumuz, ortadaki piston son konumuna geliyor. İlk pistonumuz son konumuna geldiği anda ikinci pistonumuz başlangıç konumuna geliyor. İkinci pistonumuz başlangıç konumuna geldiği zaman da ilk pistonumuz direkt ilk başlangıç konumuna geliyor. Biz bunu çarpı 5 hızla oynattığımız zaman gördüğünüz gibi ilk pistonumuz ortaya geliyor. İkinci pistonumuz son konumuna geliyor. İkinci pistonumuz geri geldiği zaman üçüncü pistonumuz da geri geliyor.